Abi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyi olmaya çalışıyoruz.
Umarım iyi olalım.
İnşallah. Şöyle bir sorumuz var. Van'ın en büyük sorunu nedir sence abi?
Abi bir tek Van'la sınırlandırmayalım bunu. Öncelikle mahallenden şehrine, şehrinden ülkene, ülkenden dünyaya bakacaksın. Ya genelden topluma ya toplumdan geleceksin. Yani bütünden genele, genelden özele. Özelden genele, genelden özele gibi. Biz özelden genele gidelim. Mahallemizin sorunları var mesela. Ondan başlayarak büyütelim olayı. Şimdi mahallelerimizde kesinlikle temizlikle alakalı en ufak bir şey yok. Belediyemiz bu konuda kesinlikle bir şey yapmıyor. Mahalleden bir tık çıkıp şehre bakalım. Şehirdeki temizlikle alakalı da problemlerimiz var. Dile alınacak birçok şey var ama en küçük konudan biz e, gelelim. Şimdi şehrimizin en büyük problemi yine temizlik. E, şehrimizden açıldıkça e, ülkemiz, ülkemizin de temizlikle alakalı problemi var. Açıldığımız zaman dünya, dünyanın da bir problemi var bu konuda. Temizlik gerçekten muazzam ciddi bir konu. Yani attığımız plastikler, attığımız demirler, attığımız envai çeşit şeyler. Hepsinin geri dönüşüme gitmesi gerekiyorken biz sağa sola atıyoruz. Çöp kovası yanımızda ol- olduğu halde. Çöp kovası burada, adam çöpünü buraya atıyor. Ee, işletmeciyim aynı zamanda, bir mekan var, işletiyorum. Çöp kovası bıraktım kapımın önüne. Bir hafta sonra kapımın önünü çöp götürdü. Çöp kovasını dedim dükkanımın önü kirlenmesin. Kaldırımın önüne bırakayım. Çöp kovası kaldırımın önüne bıraktım. Bu sefer kaldırımın önü kirlenmeye başladı. Çöp kovasını değil de çöpün yanına atmaya başladılar. Ben baktım demek ki problem e, bizim ihtiyacımız olan şeyde değil. Bizim nesneye ihtiyacımız yok demek ki. Bizim kendi e, bilgiye e, ihtiyacımız var. Kesinlikle eğitime ihtiyacımız var. İnsanların çöp kovası varken çöpü kovaya atması gerektiğini öğretmemiz, yani alıp toplayıp bir yerde seminer vermemiz lazım. Özel yerlerde, kurumsal yerlerde işe başladığınız zaman haftalık sizi bilgilendirme amaçlı toplarlar, toplantı yaparlar, seminer verirler. Böyle böyle temizlik, böyle böyle sunum, böyle böyle hizmet diye. Bizim de bu konuda bütün ülke olarak oturup gerekiyorsa bir tane televizyon programı olması, devletin bu konuda T R T bir, T R T Türk, T R T Kürt, T R T Şeş hiç fark etmiyor. Kanalı hiç ayırt etmeksizin oturup temizlikle alakalı bize seminer vermesi lazım. Kendimizi de ayrıştırmıyoruz bu konuda. Hepimiz bilmiyoruz. Baştan bununla başlamamız lazım. E bunun akabinde e, yine gençlerimizin, kesinlikle gençlerimizin önünün açık olduğunu düşünmüyoruz. Hangi gencimizin önü açık? Mesela dün T E G'i gördünüz mü Twitter'da? Öğretmenler, ücretli öğretmenler yeteri e, gelir olmadığı için işi bırakmaya çalışıyor. iki Kasım'da iş bırakacak. Öğretmen iş bırakıyor ya. Düşünebiliyor musun? Bana bir dil öğretenin kırk yıl kölesi olurum bilincinden iş bırakan öğretmenlere gelmişiz. Yani bizim kesinlikle en küçükten en büyüğe doğru eğitmemiz lazım. Anaokulları var mesela. Batı'da çok güzel eğitiliyor bu konuda. Bizim insanımız bu konuda E, anaokuluna para niye vereceğim? Ben kendim eğitirim. Ama sen kendini eğitemedin ki çocuğunu eğitesin. Her baba kendini oğlundan daha iyi görürmüş. Ben kendimi babamdan iyi göremiyorum. Göremediğim için üzülüyorum. Babamdan iyi olmalıyım ki oğlum da benden iyi olabilsin. Ben babamdan iyi olamadıktan sonra oğluma nasıl ya da kızıma fark etmiyor herhangi bir çocuğu. Öncelikle kendimi geliştirmem lazım. Bu konuda hani şöyle bir söz var. Ne bir yargı kalır ne bir yasa. Ah şu insanoğlu önce bir kendini yargılasa diyorlar ya. Kesinlikle önce kendimizden başlayacağız. Ama bu bir tek halkla sınırlandırmayalım. Bunu bir üste de çıkaralım. Devletin de kendini bu konuda bir e, sorgulaması lazım. Bir kendini alıp karşıya koyması lazım. Sen ne yaptın demesi lazım kendine. Diyor mu? Hiç sanmıyorum. Dediyse de cevabını alıp almadığı hakkında kesinlikle en ufak bir şüphemiz olmasın, cevabını alsa da ne de olsa karşılığı olmuyor. Yani bakıyoruz öbür taraftan küfretti diye hapse giren bir tane hanım vardı. Neydi onun adı? Unuttum. Güzel bir sanatçımızdı. Ee, Gülşen'di değil mi? Mesela Gülşen bir küfürden dolayı hapse girdi ama halkımızın zillet olması e, hapislik ya da herhangi bir hakaretlik bir durum içermiyor. Niçin içermiyor abi? Ben zillet değilim. Benim kız kardeşim zillet değil. Benim hiç hiç kimse, ben niye benim ailem, akrabalarım zillet olsun ki? Ben kabul etmiyorum bunu. Ama bir karşılık verebiliyor muyum buna? Başımı kaldırdığım an başım eziliyor. Şu an çevremi size tanıtsam çok çok üzülürüz. Mimar arkadaşım var, mühendis arkadaşım var, doktor arkadaşım var, hemşire arkadaşım var, okul öncesi öğretmeni arkadaşım var. Hepsi, hepsi şu an kredi çekip Avrupa'ya gitmeye çalışıyor. Ne diye benim eğitimli insanım buradan gidiyor ki? Eğitimsiz insan hani bir nebze olsun insanımız gitmesin ama eğitimsiz bir nebze de olsa eyvallah diyebilirsin. Ama eğitimli insana ihtiyaç varken eğitimli insanın buradan gitmesi ne kadar acı bir durum. Ki ben de gitmek istiyorum. Hani ülkemi sattım asla, ülkemi sattım kabul etmiyorum bunu. Ben ülkemi satmıyorum. Ülkem benim geleceğimi tayin edemediği için, benim devletim benim geleceğimi tayin edemediği için ben kendi geleceğimi tayin etmek zorunda kaldım. Kendi geleceğimi burada tayin edebiliyor muyum? Hayır. Ben iki üç tane üniversite bitirdim ama baktım bir şey olmuyor. O zaman bir işletme yapmamız gerekiyor dedim. Oturduk. Hani borç harç bir şekilde bir işletme açtık. Çok şükür o da işlemiyor. Hani ne yapalım abi, kapatıp kepengimizi indirip buradan iş imkanı verebilecek başka bir yere gitmeliyiz. Hani çünkü devletimiz bizi gönderiyor. İş yeri açmışım. Dükkan tadilatta devlet benden vergi istiyor. Genç girişimciyim ama benden vergi istiyor. Her ay paranı yatıracaksın. E açmadım ben. Ben daha kazanamadım ki zaten ben içeriden verdim buraya. Biraz daha içeriden nasıl vereceğim ben? Onu içeriden versem bu sefer ben orayı biriktirene, toparlayana kadar ne kazanacağım ben? Ben nasıl kendime bakacağım? Hani bugün yarın bir şey olur, çok acil bir durum olur. Kredi mi çekeyim gidip hastaneye? Na- nasıl yapayım yani? Kendi geleceğimi devletim tay- devletim benim geleceğimi tayin edemiyorsa ben kendi geleceğimi tayin ediyorum diye, kendi geleceğimi kurguluyorum diye kesinlikle ne, ne devletim ne halkım bana bu konuda en ufak bir yargıda bulunamaz.
Ben kendi mücadelemi vermiş miyim bu konuda? Vermişim. Vermesi için birçok insana bu konuda teşvik etmiş miyim? Etmişim. Hani sistem kötü diye onu düzeltmeye çalışmaktan asla vazgeçmedim. Burada durduğum, burada nefes aldığım sürece bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Hani konuşmak gerekiyorsa konuşacağım, imza toplamak gerekiyorsa toplayacağım. Ee, ne arzu ediliyorsa bu konuda, devletim neyi ciddiye alıyorsa mümkünse onu da bize söylesinler. Her yolu denedik. Açlık grevinden insanımız öldü. Açlıktan insanımız intihar etti. Halkımız intihar etti açlıktan. Çocuğu aç kaldı diye kendini asan insanımız var yani. Ee, kusura bakmasın devlet. Hangi yoldan onlara ulaşacağız? Hangi yoldan dilimizi anlatacağız? Biz bir çözüm bulamadık. Lütfen bizi bilgilendirin bu konuda. Biz de size karşı o şekilde talep edelim. Rica mı edelim, emir mi edelim? Nasıl bir yön istiyorsanız bizi o yöne yönlendirin. Biz onun için ne yapılıyorsa yapacağız. İnanın kanımızın son damlasına kadar mücadele ederiz. Lütfen bu konuda yapılabilecek ne varsa siz bize söyleyin ya, istemiyoruz. Sizden en ufak bir şey istemiyoruz. Ekin deyin ekelim, biçin deyin biçelim, toplayın deyin toplayalım. Ama bize bir şey söyleyin. Ya yapın ya bırakın biz yapalım. Eğitilmek için yeterli alana, yeterli bilgiye, bilgiyi bize sunabilecek, bize aktarabilecek insana ihtiyacımız var. Ve bu insanlarımız buradan gidiyorken biz ne kendimizi geliştirebiliriz, hiçbir şey yapamayız. Çok kötü oldum.
Peki, sesiniz kesin, çok kusura bakmayın.
Edemiyorum.
Peki bir şey soracağım. Sizce e, halkımız yeterince kendini ifade ediyor mu, etmek istiyor mu?
Edemiyor ki.
Nedeni nedir?
Edemiyor. E, başını diyorum ya, başını kaldıranın başı eziliyor. Edemiyor halkımız. Nasıl ifade etsin kendini? Kalkıp konuşuyor, ciddiye alınmıyor. Protesto ediyor, müdahale ediliyor. Hani diyorum ya, devletimiz bize söylesin, kendinizi böyle ifade edin, biz de öyle ifade edelim kendimizi. Artık öyle bir duruma geldik, sosyal medyadan e, bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz. Çok saçma değil mi ya? Ben sosyal medyadan devletin bana bir şey yapsın diye dayatıyorum ve bunu bütün dünya görüyor. Bütün dünya benim bu tagimi görebiliyor. Ama bir müdahale yok. Bir, en ufak bir müdahale yok yani. Yıllar önce yine maddi olarak problem yaşıyorduk ama inanın kendi kendine yetebilen bir ülkeydik. Ekip biçebiliyorduk, tarımda dışarıya bağlı değildik. Yetebiliyorduk kendimize. Benim dedemgil de çiftçiydi. Buğday ekip buğday biçerlerdi yani. Ama şu an onu bile yapamıyor mesela. Ekip biçemiyor. Çünkü ne yakıta yetişebiliyor, ne buğdaya yetişebiliyor. Hani biçtikten sonra da satamıyor onu. Onu sattığı zaman da o sattığını götürüp devlete borç, aldığı borcu veriyor. Kredinin borcunu veriyor. Devlet destek vermezse bu köydeki adam nasıl kendi geçimini sağlayacak ki? O zaman o da diyor ben ne yapayım? Ben beş, altı, yedi, sekiz, on çocuk yapayım da göndereyim çalışsın, bize baksın. Mantık bütünüyle buna gidiyor. Hani bu itti mi? Devlet itiyor. De, kesinlikle devlet itiyor. Yani bu konuda bir şey yapabilse Yani katılıyorum, bir ülkede her şeye yetişilmez. Kesinlikle her şeye yetişilmez ama insan canına yetişmek lazım. İnsanın kıymetini bilmek lazım. İnsan, insan olduğu için güzeldir. Hani bizi ayırt eden şeyler de bunlardır. Biz, biz insanız abi ya. Ben niye ağlayayım gece gündüz? Ben yirmi altı yaşındayım ve ben otuz beş yaşında bir insan gibi oldum. Niye ben bu hale geleyim ki? Ben devletimle güzel bir iş yapmak isterken devletim beni niye mağdur etsin? Benim amcam gibi mesela, onlar da devlet tarafından mağdur edilmiş. Ama hani benimki çekirdek kabuğu kadar bir şey kalır onların yanında. Bir tek benim amcam, benim ailem tek mağdur oldu demiyorum kesinlikle. Bütün halkımız mağdur. Çıkalım bakalım, bir tane insanın cebinde çay parası yok. Çay olmuş altı lira. Çay altı, çay altı lira. Çay altı lira. İnanamıyorum buna. Çay altı lira. Yani üzülüyoruz, yapabileceğimiz bir şey varsa lütfen söylesinler, yapalım. İnan, yorulduk. Gerçekten yorulduk.